Merhabalar, çekme karavanlarda portatif klima kullanımı çok tereddüt edilen bir konu. Nedeni ise karavanların içerisi zaten küçük bir alan olduğundan dolayı klimalar çok yer kaplıyor. Biz kendimize böyle bir çözüm bulduk. Klimayı içeri koymak yerine karavanın dışına koyuyoruz. Bir tahliye hortumuyla soğuk havayı içeriye veriyoruz. Yan pencerenin içeriye veriyoruz. Bu şekilde hem klima içeride yer kaplamamış oluyor hem de sıcak hava borusu içeride dolaşmadığı için içeriği tekrar ısıtmamış oluyor. Arka tahliye hortumu bu şekilde direkt sıcak havayı dışarıya veriyor. Ön tarafta ise soğuk hava çıkışını yine tahliye hortumuna bağladık ve bu şekilde yan pencerenin içeriye verdik. Böyle olduğu zaman çok güzel bir şekilde soğuk havayı içeriye gönderebiliyoruz. Çok fazla teferruata gerek yok. 5 litrelik bir su bidonunu keserek böyle bir ek yapabilirsiniz. Koli bantlarıyla da etrafını bantladık ve herhangi bir sorun olmadan soğuk havayı soğuk hava çıkışından direkt yan pencerenin içeri veriyoruz. 3.90'lık bir çekme karavanı rahatlıkla soğutabiliyoruz. Bu klima 9000'lik bir klima. Daha büyük bir klima da olabilir ama bu bize yetiyor. 9000'lik klimayla dediğim gibi 3.90'lık bir çekme karavanı rahatlıkla soğutabiliyoruz. Almayı düşünenler, tereddüt edenler veya portatif klima kullanmak isteyenler için böyle bir bilgi olabilir. Klimanın etkilenmemesi için olabilecek en gölgelik alanı seçmeye çalıştık. Biraz daha gölge olması adına üzerine bir havlu ya da onun gibi bir örtüyle gölgelik yapabilirsiniz. Üzerine direkt güneş ışığı vurduğunda performans düşebiliyor. Tahliye borusunun yakın olması için pencerenin hemen altına konumlandırdık. Bu şekilde boru çok uzun olmadığında soğuk havada da kayıp olmamış oluyor. Su tahliyesi olan yerin su altında çamur olmayacak şekilde konumlandırdık. Bu biraz yükseltmek için tozdan ve topraktan korumak adına altına parke taşları koyduk. Bu şekilde klima biraz daha yukarıda olduğundan toprakla teması kesilmiş oluyor. Akülerin ve invertörün gücüne göre karavan elektriğine de bağlanabilir ama biz kamp alanında olduğumuz için kamp alanının elektriğini kullanmayı tercih ediyoruz. Klima borusunun içeriden görüntüsü de bu şekilde. Borunun ağzı geniş olduğu için soğuk havayı rahatlıkla içeriye tahliye edebiliyor ve soğutmada herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yan pencereden görüntüsü de içeriden bu şekilde. Herhangi bir yer kaplama veya bir kötü görüntü de oluşturmuyor.